Cengiz Ünder son dönemin en başarılı genç oyuncularından bir tanesi, 13,5 milyon euro karşılığında Roma'ya transfer oldu. Bu transfer karşılığında Altınordu Kulübü de yaklaşık 4 milyon euro kazanacak. Peki Altınordu bu parayı nasıl değerlendirecek? Başkan Seyit Mehmet Özkan Futbol Arena'ya özel açıklamalarda bulundu.
Yaklaşık 4 milyon euroluk bir geliri olacak. Bu parayı tesislere mi yatıracaksınız? Ne yapacaksınız? Mutlaka bir planınız vardır.
2 milyon euro borcumuz var ama bize ilk taksidi gönderdiler aslında. Biz de biraz sıkıntılarımızı giderdik bu arada. Geçen sene Ocak ayında yollarımızda ayırdığımız 13 tane profesyonel futbolcu vardı. Onlara borcumuz vardı. Onların hepsini temizliyoruz şimdi. Sağ olsunlar onlar da beklediler. Ben hepsine de buradan teşekkürlerimi sunuyorum. İşte esnafa borcumuz vardı. Biraz da yatırımlara borcumuz vardı. Onların hepsini şimdi bu şeyle kapatacağız. Bir de işte bizim Metin Oktay tesisinde yapmamız gereken henüz daha iki tane daha var, bir tane de lojman var. Bunlara başlıyoruz şimdi.